Arkadaşlar selamlar. Şimdi bisikletin servisine gittim. El gazı istemek için benden garanti belgesini istemişlerdi. Skyjet altı A'nın. Götürdüm garanti belgesini. Bu sefer bisikletin kurulumunu başka bir servis yaptı diye e, bisikleti al oraya götür. Onlar istesin gaz kolunu. Bisikletin kurulum parasını onlar almış. Biz niye uğraşalım diyorlar. Şimdi bisikleti aldım. Kurulumunu yaptırdığım servise götürüyorum. Ve kurulumunu yaptırdığım serviste bisiklete gaz kolu isteteceğiz. Ee, ilk önce gaz kolunu isteyelim dediler. Gaz kolunu değiştireceğiz. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Servisler böyle hani o kurulumunu yaptı ben uğraşmam, parasını o aldı ben yapmam gibi söylemlerde bulunabiliyor. Bilginiz olsun.